İyi akşamlar değerli futbol severler. Futbol Mühendisi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu akşam dolu doluyuz. Ee, Adana Demirspor, e, Trabzonspor maçıyla yayın programımıza başlayıp ayrıyetten dün akşam oynanmış olan Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçını da siz değerli futbol severler için yorumlayacağım. Öncelikle Adana Demirspor Trabzonspor maçından başlayacak olursak iki takım nasıl oynadı derseniz şimdi Adana Demirspor son haftalarda gerçekten formda bir ekiptir. Yani çok fazla kanat oyuncuların endeksi üzerine olan, Akintola'dan, Yunus Akgün'den olan, Ason Balonga'dan olan, Vargas'tan olan gerçekten ön hat bloğu gerçekten çok etkili ve tehlikeli bir ön hat bloğuna sahipler. Bu bakımdan Trabzonspor mesela defansta ne yapılacağı, nasıl mücadele edeceği hepimiz bekliyorduk. Mesela nasıl mücadelede Abdullah Hoca'nın nasıl bir kadroyla çıkacağını. Abdullah Hoca bu sefer gerçekten çok akıllı bir şekilde davranarak kadroda öncelikle e, doğru, e, ben şöyle düşünmüştüm. Maç öncesi kadroları incelediğimde ben mesela Abdullah Hoca'dan Dorukhan sağ bek, Perez sol bek şeklinde çıkacağını düşünmüştüm ama Abdullah Hoca tam tersini yaparak Perez'den sağ bek oluşturup Dorukhan ve Hugo stoper hattını e, da formasyonu dizip sol bekte Denswil'den yararlanma çabası içerisindeydi. Bu tabii Trabzonspor'a ne kattı derseniz şimdi dediğim gibi kanat oyuncuları Adana Demirspor'un çok tehlikeli futbolcular. E bu bakımdan Abdullah Hoca Denswil'in orada savunma gücünden çok fazla yararlanmak istedi ve bunda da bence başarılı oldu. Hele ki Akintola kanadından Denswil maç boyunca ve Yunus Akgün de e, ma- maç boyunca o iki kanattan da etkili geldiklerinde Denswil o bloğu tıkadı ve Perez'in kanadından da öyleydi. Ama ta ki mesela nerede Trabzonspor olumsuz bir sonuç yaptı derseniz şimdi ilk penaltı dakika birde hemen pozisyondaki penaltı pozisyonunda şöyle bir durum var. Abdülkadir topun başına geçtiğinde mesela ben Abdülkadir'in penaltı atmaması gerektiğini düşünüyorum. Orada daha farklı oyuncu özelliği olan ya Visca'nın ya Cornelius'un ya da dediğim gibi Ham, Marek Hamšík'in, hele ki klas oyuncu özelliğini bulunduran Marek Hamšík'in bu penaltıda topun başına geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama Abdülkadir tabii ki de kendine güvenip e, atmasına takdire şayan tabii ki de ama e, bu bakımdan atamıyorsanız bu zorlu gibi deplasmanda yapmamanız gerekirdi. Ha, atamadı ama onun sonucunda tabii ne oldu derseniz hakem tekrardan VAR'a gidip izledi pozisyonu izlediğinde, incelediğinde. Bu pozisyonda ne oldu hakem? E, oyuncuların hem kaleci kale çizgisi itibariyle ihlal ettiğini ve de alan bakımından oyuncular penaltı bölgesini alan işgalini yaptıklarından dolayı penaltıyı tekrarladılar ve bunun sonucunda da Trabzonspor Perez'de gerçekten çok güzel bir gol attı. E, bunun vesilesinde e, Perez'in sakatlanmasıyla Trabzonspor nasıl bir sistem üzerine e, yapacağını çok merak ettik. Abdullah Hoca da bu formasyondan değiştirmeyip Perez'i çıkartıp Ahmetcan hamlesini yaptı ve Ahmetcan'ı da e, Vitor Hugo ile beraber yerleştirip daha farklı Dorukhan'ı da sağ beke attı bu sefer. Ve oradan da gene dediğim gibi kanat akınlarından e, Dorukhan'ın dinamizminden çok fazla yararlanmak istedi ve bunda da gerçekten çok başarılı oldu. Yani iki yapmış olduğu olumlu anlamdaki değişiklikler Trabzonspor'un savunma anlamındaki çok büyük gelişmesine sebebiyet verdi. Dediğim gibi bu oyunda Trabzonspor'un en önemli özelliği nedir diye sorarsanız Dorukhan'ın dinamizmi, Siopis'in altı numaradaki rolü ve ön hat bloğundaki kanat oyuncularının özelliklerinden yararlanma çabası içerisindeydi. Bu maçta çok beğendiğimiz oyuncular kimdi diye sorarsanız Cornelius gerçekten bir gol bir asist yaptı. Gerçekten çok etkili oynadı. O ikinci yarı oyuna giren hele ki Djaniny hamlesi gerçekten Trabzonspor'un e, hücum gücüne güç kattı diye düşünüyorum bu bakımda. Tutuk olan oyunculara gelecek olursak bu maçta Hamşik yeteri kadar e, kendi skalasını gösteremedi, performansını. Baktığımızda Abdülkadir gerçekten tutuktu. Yani bazı pozisyonlarda bırakın ayakta kalmayı gerçekten savunma anlamında da yardımda bulunmadı. Gerçekten eğer dört bir dört bir oynuyorsanız bu oyunda en çok önemli özelliğiniz ne olmalı? Hem hücumda hem savunmaya geçişlerde yardımlaşma çabanızın üst düzeyde olması gerektiğini düşünüyorum. Ama maalesef ne Bakasetas bunu gerçekleştirebildi uzunca müddet ne de Abdülkadir diye düşünüyorum. Yani Trabzonspor'un o bölgeye yapacağı dinamizmin tam mesela Dorukhan'ın yapmış olduğu dinamizm. Hem hücuma katkı vermesi hem savunmaya katkı vermesi açısından dört bir dört bir oynuyorsanız e, Dorukhan tam orta sahanın idealinde alanan bir oyuncu. Ama maalesef tabii ki de sakatlıklar ve cezalar neticesinde Dorukhan hem bir bazen stoper hem de sağ bek oynamak zorunda kalıyor. E, bu bakımdan da Trabzonspor'un adına hücumsal anlamında da ve savunma anlamında da bazen zaafını oluşturmasına nedeniyet veriyor. Ama baktığımızda dediğim gibi Trabzonspor çok etkili oynadığını düşünüyorum. Gerçekten oyunun içerisinde çok kaldılar baktığımızda. Ama bu maçta dediğim gibi tekrardan adını basarak söylüyorum. Üstüne de basarak söylüyorum. Kouassi mesela bu maçta gerçekten tutuktu. Yani Nwakaeme bu takımın can siperhane oyuncusu. Her yerde, her etkili pozisyonda, her etkili özellikteki oyuncusunun ben te- kesinlikle ve kesinlikle Nwakaeme olduğunu düşünüyorum. Yani bu bakımdan Kouassi tam oraya istenilen bölgedeki etkinliğini maç, bu maçta maalesef gösteremedi. E, baktığımızda dediğim gibi Visca mesela nasıl buldunuz? Ben Visca'yı bu maçta da beğendim. Hem Cornelius'a yaptığı o kritik toptaki güzel asisti ve Cornelius'u kafayla yapmış olduğu güzel mükemmel vuruş neticesinde Trabzonspor gerçekten çok fazla başarı aldı bu bakımdan da. Dediğim gibi Trabzonspor çok gerçekten sakatlıklarla, cezalarla bu sene çok dert yandı ve gerçekten çok sıkıntı çekti. Yani baktığımızda Abdullah Hoca'nın da gerçekten eli bu bakımdan stoper bölgesi de gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Ya baktığımızda Edgar Lee sakatlandı, sezonu kapattı, sözleşmesi feshedildi. E, Vitor Hugo'dan uzunca bir müddet Antalyaspor maçındaki, kupa maçındaki Antalyaspor maçındaki yararlanamayışınız büyük bir zaafiyetine sebebiyet verdi. E bu bakımdan şimdi genç bir stoper yarattınız Ahmetcan ve yanında Denswil'den gerçekten muazzam kalite aldığınız stoper hattında. Yani bunlar gerçekten Abdullah Hoca'nın bu bakımdan şampiyonluk yolunda elini güçlendiren gerçekten büyük hamlelerdi diye düşünüyorum.
Yani hiçbir takımın gerçekten bu kadar büyük bir zaafı olmasına rağmen bu kadar ayakta kalıp bu kadar başarılı sonuçlar alması bence başka takımlar yapamazdı diye düşünüyorum. Bu bakımdan Trabzonspor'un Abdullah Avcı'nın hem yapmış olduğu kritik anlamdaki kritik müdahaleler hem de oyuncuların artık şampiyonlukun vermiş olduğu gayret ve, ve başarılı sonuçlarla artık şampiyon olma istekleri gerçekten Trabzonspor'un mükemmel anlamda bu sene boyunca oynadığı oyunun, yapmış olduğu oyunun gerçekten e, zafiyet almasında, sorumluluk almasında gerçekten büyük bir sebebiyet verdi diye düşünüyorum. E, bu bakımdan tekrardan baktığımızda şimdi bu gibi zorlu deplasmandan oynayıp bu gibi zorlu deplasmandan üç puan almak gerçekten takdire şayandı diye düşünüyorum. Trabzonspor gerçekten oynadığı oyunun hakkını verdi. Tekrardan Adana Demirspor'a gelecek olursak yani Montella Hoca gerçekten çok şey başardı bu takımda. Yapmış olduğu çabalar, yapmış olduğu mükemmel sonuç gerçekten Adana Demirspor'u ilk başta aldığım neticesinden yukarıya çıkarma çabası gerçekten Trabzonspor'un olumlu şey Adana Demirspor'un olumlu anlamda yapmış olduğu büyük bir gelişmeydi. E bu bakımdan dediğim gibi şimdi maç üç sıfır olduktan sonra zaten ben Trabzonspor'un işi bitireceğini düşünmüştüm ama gene bazı, bazı anlarda gene zaaflar ortaya çıktı. Yani defansif anlamda çok fazla Trabzonspor geriye yaslanmak zorunda kaldı. Bunlar hala ve hala takımın geliştirmesi gereken noktalar olduğunu düşünüyorum. Yani Trabzonspor eğer golü atıp mücadele ediyorsa, öne de geçmişse gerçekten zafiyet göstermemeli. Rakibiniz çünkü siz geriye yaslandığınızda bu sefer rakibinizin hücumsal gücüne güç katıyorsunuz ve bu sefer rakibiniz bu sefer olumlu anlamda size baskılı kurma çabası içerisine giriyor. E bu neticede de tabii Trabzonspor dengeli ve akıllı oynamak mecburiyetinde. E tabii bunu yaparsanız gerçekten çok şey başarırsınız. Trabzonspor bu anlamda bunu yaptı ama gerçekten bakmış olduğum özellikle Vargas'ın frikikinden sonra gerçekten Adana Demirspor yoğun bir baskı altına aldı Trabzonspor'u. Eğer Loic Remy atmış olduğu penaltı yapsa üç iki belki de e, sonuç üç üçe bile gelebilirdi yani. Trabzonspor bunu sıkıntıya devreye sokmamalı kendini diye düşünüyorum. Yani tekrardan çok fazla e, oyuncular geriye kopuyorlar. Golü attıktan sonra geriye yaslanıyorlar. Bunlar Abdullah Hoca'nın düşünmesi gereken konular olduğunu düşünüyorum. Yani bunları geliştirmeli. Hala eksik noktalar neler? Abdullah Hoca zaten gerçekten çok bir başarılı hoca. Bu seneki Yıldız Hoca niteliğindeydi yani yapmış olduğu sorumluluk anlamındaki performansı. Ben de takdir ediyorum gerçekten. Yani büyük camianın gerçekten büyük hocası olmalı. Gerçekten Abdullah Avcı bu sene bu, bu camia adına, Trabzonspor camiası adına başarılı sonuçlar alarak gerçekten ben büyük teknik direktör olduğunu gösterdi yani bütün camiaya. Bu bakımdan da gerçekten takdire şayan bir nitelik Abdullah Avcı açısından da. Dediğim gibi futbol bir takım oyunudur.
Birlikte hareket ederseniz, birlikte mücadele ederseniz, birlikte çalışır çabalarsanız ve oyuncular arasındaki takımdaşlık duygusu gelişmişse, oyuncular arasındaki uyum ve koordinasyon çabaları ve arkadaşlık neticeleri gerçekten üst düzeydeyse ve tabii ki de en önemli neydir diye sorarsanız değerli futbol severler, kaliteli ayaklara da sahipseniz bu bakımdan Türkiye Ligi'nde gerçekten şampiyon olursunuz. Yani gerçekten bizim derler ya ligin dinamiklerini bilmek. Gerçekten ligin dinamikleri nedir diye sorarsanız ligin dinamiklerini akıllı ve koordineli planlarla düzenlerseniz, gerçekten oyuncu tercihlerinizi de çok doğru seçerseniz gerçekten lige gerçekten uzun senede ambargo koyabilirsiniz. Yani Trabzonspor bu bakımdan çok doğru hamleler yaptı. Bu sene içerisinde yapmış olduğu hem transferler hem altyapıya yapmış olduğu yatırım, başkanın yönetimi ve e, futbolcular arasındaki uyumu gerçekten Trabzonspor'u bu sene artı değer kılan özellikler de diye düşünüyorum. Yani şimdi bakıyoruz büyük camialarda bunları gerçekten başa baş mücadele edebilenler kazanıyor yani bu büyük, büyük camialarda. Bu sene Trabzonspor en önemli avantajı dediğim gibi bu mücadeleler içerisinde yılmadan pes etmeden çalışıp kazanmasıydı, başarmasıydı. Yani bunu gerçekten ne Beşiktaş halledebildi, ne Galatasaray, ne de Fenerbahçe. Fenerbahçe hadi son haftalarda belki halledebilmiş de olabilir ama Trabzonspor bu sene itibariyle hem baştan iyi idare etti hem de bu son e, safhalarda iyi mücadele ederek, iyi getirerek bu sonuçlarla başarılı olmasını bildi. Yani dediğim gibi her şeyi olumlu anlamda yaparsanız, olumlu anlamda gelişmeleri hem taraftarın gözüne hoş gelen hamleler yaparsanız, sunarsanız hem lige ambargo koyarsınız hem de mutlu ayrılırsınız. Trabzonspor dediğim gibi bunları yaptı bu sene. Çok da başardı, çok da çabaladı. Gerçekten de hak ettiğini düşünüyorum. Abdullah Avcı Hoca'yı da gerçekten bir kez daha kutluyorum. Dediğim gibi haftaya e, Antalyaspor maçı var. Trabzonspor bu sonuçta artık şampiyonluğunu Antalyaspor maçında alacağı bir beraber bir beraberlik bile, bir puan bile gerçekten şampiyon olmasına yetecek. Artık gerçekten bu sene şehir aç, gerçekten cami olarak da aç. Uzunca müddet e, şampiyon olamamamın verdiği bir netice, bir baskı. Gerçekten oyuncular da bu telaş hakimle son maçlara çıkmışlardı ama gerçekten doğru oyun, doğru koordinasyon ve doğru planla Trabzonspor hem üç puan almasını bildi. Hem de şampiyonluk yolunda artık mutlu sonuçta taraftarını da sevindirdi diyebiliriz. Diğer maçımıza gelecek olursak değerli futbol severler. Şimdi Rizespor Fenerbahçe açısından Rizespor artık e, bir ümit yok diye düşünüyorum Rizespor açısından. Çünkü gerçekten Rizespor bu yer bu sonuçları gerçekten hak etmeyen bir camia ama gerçekten yanlış transferler neticesi, yönetimin ve yapmış teknik adamın olduğu, yapmış olduğu değiştir, değişiklik hamleler ve gerçekten olumsuz anlamdaki gelişmeler Rizespor'u bu hale etti diyebiliriz. Yani Rizespor'un bana sorarsanız en önemli oyuncusu kim diye sorarsanız bir Gedson Fernandes derim. Bir de gerçekten Pohjanpalo derim. Yani gerçekten iki oyuncuya bağımlı bir takım halinde Rizespor. Yani diğer oyuncular gerçekten vasat, vasat altı yani. Bu Rizespor camiasına bu, bu anlamda yakışmıyor. Bakmış olduğumda kaleci Gökhan'ı gerçekten bu maçta çok beğendim. Bir de Gökhan'ı da sayabiliriz. Gökhan, e, Pohjanpalo ve dediğim gibi Gedson Fernandes. Bu, yani üç oyuncu hadi diyelim. üç oyuncu gerçekten Rizespor'un en önemli oyuncusu. Diğerlerine baktığımızda vasat ve vasat altı. Yani bu bakımdan eğer e, ligde kalmak istiyorsanız iyi kalitelerle donatmanız lazım dediğim gibi takım. Ama Rizespor bu sene bu anlamda olumsuz yapmış olduğu hamlelerle gerçekten küme düşme hattına da demir attı diyebiliriz yani bu bakımdan. Yani hem geçen haftaki maçı kazansaydı hem de bu maçtan da alacağı bir olumlu sonuç adına belki ligde kalma adına büyük bir ümit taşıyacaktı ama bunu maalesef gerçekleştiremedi diye düşünüyorum. Fenerbahçe'ye geçecek olursak Fenerbahçe gerçekten çok iyi oynuyor. Evet, çok gerçekten başarılı. Her şeyi e, İsmail Kartal Hoca'da olumlu anlamda büyük bir gelişmeler kat etti takım. Bu bakımdan da öyle. Hem dediğim gibi sistemini kurdu, disiplinini kurdu. Oyuncular arasındaki uyumu da belirledi İsmail Kartal Hoca. Dediğim gibi arka artık belli. Ön libero ikilisi mevki. Forvet hattı da belli. Dediğim gibi orta alanda İrfan Can ve Mert Hakan da belli. Kanatlarda da bazen Rossi oluyordu ama onu da tam tamına yerleştirdikten sonra olumlu anlamda bir ilk on bir çıkarttı ve Fenerbahçe'nin dinamiklerine göre bir takım belirledi. Ve bunda da başarılı oldu İsmail Kartal Hoca. E şimdi bu bakımdan baktığımızda Ali Koç'un e, gelecek sezon gerçekten zorlanacağını düşünüyorum. Şimdi bugün haberlerde de okuyoruz. Jorge Jesus'a Portekiz'e yöneldi Fenerbahçe hoca ile görüşmek için. Yani ben şöyle söyleyeyim. Belki siz diyeceksiniz e, e, büyük bir kaliteli, büyük bir dünyaca ünlü teknik direktör şart. E, belki doğru düşünebilirsiniz ama şöyle düşüneyim. Şimdi Jorge Jesus belki gerçekten kaliteli bir hoca. Evet, yani Benfica'daki hele ki başardıkları, gerçekten Flamengo'daki yapmış olduğu başardıkları gerçekten takdire şayan nitelikte. Peki Fenerbahçe'ye geldiğinde e, Fenerbahçe'de olumlu anlamda gelişmeler yapacağını siz düşünüyor musunuz mesela değerli futbol severler? Ben bunu merak ediyorum. Şimdi eğer ki İsmail Kartal'la işleyen bir çark varsa, olumlu anlamda gelişmeler varsa yani bu düzeni, bu düzeni bozmamanız gerektiğini düşünüyorum. Eğer İsmail Kartal da takıma alışmışsa, tam ilk on birini belirleyip eksik olan noktaların neresi olduğunu belirleyip onlarla seneye takımı donatırsa Fenerbahçe gerçekten başa baş oynar ligde şampiyonluğa da. Ama tabii dediğim gibi Ali Koç mesela burada nasıl bir düzen alacak? Bunu çok merakla bekliyoruz. Mesela dediğim gibi Jorge Jesus eğer getirip sil baştan yepyeni bir kadro oluşturursa Fenerbahçe için gelecek sene de dediğim gibi sükût hayal ve hüsran olur. Ama dediğim gibi bence bana sorarsanız, ben de bir futbol yorumcusu olarak nasıl e, düşünceleriniz ne, nasıl derseniz, benim tavsiyem, benim düşüncem İsmail Kartal Hoca ile devam edilip e, eksik olan noktalar neler, onlar tespit edilip ve ona göre bir plan program doğrultusunda hareket edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani şimdi dediğim gibi tekrardan söylüyorum, işleyen çarkı bozarsanız tekrardan sıkıntı yaşarsınız. Bu hayatta da böyledir. Eğer uyumluysanız, her şeyi başarıyla yapıyorsanız başarılı olduğunuz yoldan devam etmek mecburiyetindesiniz. Ama siz mesela hayır ben yapmayacağım, tekrardan yepyeni sil baştan yapacağım, kadromu ona göre düzenleyip bu sefer daha fazla çabalayıp bu sonuçları teşkil edip öyle yöneleceğim derseniz tabii size de e, gerçekten derim ki tamam, helal olsun, gerçekten büyük bir riskin altına girdiler ama dediğim gibi büyük bir risk. Eğer dediğim gibi Jorge Jesus gelip Başarılı olamazsa herkes bu sefer taraftarla İsmail Kartal'ın adını söyleyecek. Ha, İsmail Kartal'la da başlanılıp gerçekten bu sefer de e, olumlu anlamda sonuçlar gelmezse bu sefer de Ali Koç'a gerçekten niye dünya ünlü teknik adam alınmadın diyecek. Burada da hemfikirim. E, gerçekten büyük bir çelişki de başkan. Bakalım nasıl onu halledecek, nasıl bir plan program çerçevesi içerisinde düşünecek Ali Koç. Bu bakımdan Ali Koç'u gelecek sene büyük bir sıkıntı bekliyor teknik adamlık konusunda. Tekrardan ben maça dönecek olursam Fenerbahçe gerçekten Rizespor'un on kişi kalmasının neticesinde çok fazla oyunun içerisinde kaldı. Oyun anlamında, mücadele anlamında gerçekten on kişinin kaldıktan sonra Rizespor Fenerbahçe artık baskıladı. Zaten Fenerbahçe'nin herkes de yenileceğini düşünüyordu. Yani öyle de oldu diyebiliriz. Çünkü bu oyunda Serdar Dursun'un rolü çok büyük. Hem orta sahaya gelip oyuncuları arasında uyumu sağlayıp hem de forvete yardımcı olması, golleri de üç golün neticesinde atması Serdar Dursun'un da gerçekten kritik anlamdaki mücadelesiydi diye düşünüyorum. E tekrardan baktığımda hele ki e, söylemeden geçmek olmaz. Arda Güler gerçekten çok başka bir seviye. Yani hele ki atmış olduğu, Valencia'ya attırmış olduğu gol gerçekten çok güzel. Oyuncuyu görerek, izleyerek, nerelerde doğru hamleler yapıp nerelerde yanlış hamleler yaptığını hepsini bilerek ve akıllı düşünerek, futbol bir akıl işidir. Gerçekten Arda Güler'de de öyle bir saf bir yetenek var ve akılın neticesinde vermiş olduğu Allah vergisi bir yetenek var. O kadar çok güzel yerlerde paslar atıyor ki gerçekten Fenerbahçe taraftarını mutlu ediyor neticesinde gerçekten sonucunda. Yani spikerin de dediğin gibi ben onun yaşındayken dedi coğrafya sınavına çalışırdım dedi. O ise dedi Fenerbahçe'nin on numarası. Gerçekten de öyle yani. Biz onun yaşındayken çalışır çabalardık. O işi, işe şimdi vermiş olduğu neticesinde Fenerbahçe'nin gerçekten on numarası oldu. Hem de akıl katarak Fenerbahçe adına. Bu Fenerbahçe adına da büyük bir olumlu anlamda gelişme diye düşünüyorum. Dediğim gibi İrfan Can, Mert Hakan uyumu çok mühim Fenerbahçe adına. Osayi Samuel'in sağ bekteki rolü çok mühim. Dediğim gibi olumsuz anlamdaki gelişme ne diye sorarsanız Crespo'nun sakatlanması oldu, sezonu kapattı. Pelkas'ın sakatlanması oldu, sezonu kapatması oldu Fenerbahçe adına. Şimdi gelecek haftada biliyorsunuz e, Gaziantep'le oynayacak Fenerbahçe. Kim Min-jae cezalı, Crespo yok. E, e, belki Osayi de herhalde büyük bir ihtimal sakat. E şimdi nasıl bir plan program doğrultusunda ilerleyecek İsmail Kartal Hoca? Şimdi Osayi'nin yerine Nazım Sangare olacak. Kim Min-jae'nin yerine büyük bir ihtimal Tisserand olacak. Crespo'nun yerinde büyük bir ihtimal Gustavo olacak. Yani bu üç oyuncu arasında verim alınabilecek mi mesela? O bunların olmuş olduğu, üç oyuncunun olmuş olduğu yerine giren üç oyuncu Fenerbahçe'ye bakalım bu anlamda katkı verebilecek mi? E Fenerbahçe'nin fikstürü kolay, evet. İkincilik açısından gerçekten fikstürü kolay. Bir yerlerin bir çerçeve içerisinde gidebildiği kadar gerçekten gidiyor. Ama Fenerbahçe'nin bence en zorlu fikstürü Beşiktaş maçı olduğunu düşünüyorum. İsmail Kartal Hoca yani Beşiktaş maçına kadar toplayabildiği kadar puanları toplayacak. Yani en büyük kritik maçı Beşiktaş maçı. Eğer Beşiktaş maçında da ilk bir olumlu anlamda sonuç alırsa belki Ali Başkan Ali Koç'un fikrini de değiştirebilir. Hem de camia adına da gelecek sene yapmış olduğu transferlerle Fenerbahçe'de başa baş bir mücadele örneği gösterebilir. Yani iş gerçekten sonucu olarak başkanda bitiyor.
Bakalım Fenerbahçe bununla dediğim gibi nasıl mücadele edecek? Hepimiz gelecek sonuyu değerlendirdiğimizde hepimiz beraber göreceğiz değerli futbol severler. Dediğim gibi Fenerbahçe akıllı oynayarak, çok güzel e, bir takım oyununun birlikteliğini surarak, baskılayarak da ve rakibinin de gerçekten on kişi kalması neticesinde skoru iyi bir sonuçta alarak galip gelmesini de bildi. Rizespor anlamında gerçekten e, sükût hayal oldu. Hele ki ilk dakikada Bayyan'ın yapmış olduğu kırmızı kart gerçekten skandal dışıydı. Bir futbolcunun e, gerçekten sorumluluk alıp takım arkadaşlarını kontrol etmesi lazım ve de kendini de kontrol etmesi lazım. Eğer yapmış olduğunuz bir skandal hata sizin hem takımınızı yakıyor hem de ta- e, kendi o bireysel performansınızdan ziyade olumsuz bir sonuç bırakıyorsunuz takım adına da. Yani bunlar bir futbolcuya, profesyonel hele ki bir futbolcuya yakışmayan hareketler. Bunların düzenlenmesi, düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum, Fenerbahçe e, galip gelmesini bildi. İkincilik açısından Fenerbahçe olumlu sonuç alarak İsmail Kartal'ın da geldikten sonraki performansıyla yukarıya tırmanmasını bildi. Fikstür avantajını da kullanacaktır diye düşünüyorum Fenerbahçe. Ve de Beşiktaş maçına kadar da iyi bir sonuç alarak ligi ikinci sırada da başarıyla bitirecektir diye düşünüyorum. Değerli futbol severler, sözlerime son verirken kanalımız zaman içerisinde gerçekten büyüyerek gidiyor. Ben çok teşekkür ediyorum bu bakımdan. Destekleriniz benim için çok değerli nitelikte. İnşallah daha ve da, kat ve kat kanalımızı artırırız. Daha çok e, siz değerli futbol severlerin yorumlarının olduğu, beni daha çok fazla izlenildiği bir kanal platformu olup hem de beğenilip de yukarıki sıralarda taşıyan, abonelerimizin de daha da fazla kat ve katın üstünde olduğu inşallah bir yayın hayatına başlarız. Birlikte hep beraber hareket ederiz. Aynı futbol nasıl bir takım oyunuysa Futbol Mühendis kanalında inşallah siz değerli futbol severlerle birlikte bir takım oyununa birlikteliğine dönüşecek. Ee, ben tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen e, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.